Selamlar efendim, çok harika bir güne uyandık. Bugün çekmem gereken dört tane <laughs> video var. Aynı zamanda akşam yayında yadigar dönüştürme etkinliği yapacağız. Daha doğrusu ben toplamda yaklaşık dokuz yüz tane yadigarı akşam saat sekiz civarında dönüştürmeye başlayacağım. Siz de aşağıdaki açıklamada bulunan veya sabit yorumda bulunan Twitch linkinden yayına katılım sağlayabilirsiniz. Takip ederseniz de çok sevinirim. Aynı şekilde Instagram'dan da güncel duyuruları paylaşıyorum. Şimdi bu videomuzda bannerlarımız paylaşıldı. Aynı zamanda etkinliklerimiz paylaşıldı. Şurada arayıcı pusulaya baktığımız zaman bugünkü gelecek olan ana etkinliğimizin ilk kısmını paylaşmışlar sanırsam. Bizim klasik eline bir adet alet al, bu aleti yerleştir yerleştir hazineye yaklaşmaya çalış etkinliği. Zaten ana etkinlik geldikten sonra detaylıca bahsederim ben bu konudan. Bitkisel tedaviler kısmı, ilaçlar kısmı bu web etkinliğimiz. Bunu açtığınız vakit ben yine bunun linkini yorumda bıraktım. Köken taşı ödülü kazanabileceksiniz. Basit bir etkinlik zaten kendisi. Kaç kazandığımıza daha bakmadım ama büyük ihtimalle kırktır. Bunun dışında bannerlarımıza baktığımızda Baizhu ve Ganyu bannerlarında dört yıldızlı karakterlerimiz Fischl, Candice ve Kaveh olacak. Şimdi bu karakterlerimiz gerçekten Kaveh ile beraber Baizhu zaten çok uyumlu da burada maalesef Ganyu'nun işine yarayan bir karakter dahi yok. Hani Ganyu'ya basacaksanız sadece Ganyu işinize yarıyor maalesef. Bunun dışında maalesef ki buradaki silah bannerına baktığımızda Amos'un yayı ile beraber yeşimlerin mağrur ışıltısı var. Şimdi silah konusunda şuna değinmek istiyorum. Kesinlikle Ganyu için Amos çok güzel bir tercih olsa da ulan bu silah nerede? Avcının yolu diye bir tane silah var. Harbiden sınırlı süreyle getirmişler. Silah yok, gelmiyor. Vallahi yok ya silah. En son Tighnari ile beraber üç nokta sıfırda şu silah eklendi. Bir daha göremedik silahı. Ya Ganyu'nun banner'ını da eklemeyeceksiniz de başka ne zaman ekleyeceksiniz bunu silah banner'ına? Biz bunu ne zaman göreceğiz? Sınırlı silah olduğu için başka hiçbir yerden çıkaramıyoruz da. E güzelim silah yalan oldu. Amos yerine ben o silahı bekliyordum açıkçası. O birazcık üzücü oldu. Bunun dışında dört yıldızlar yine fena değil. Aslan Kükreşi'ni elbette çok sınırlı karakterde kullanabiliyorsunuz. Keçin gibi karakterlerde. Ancak hani burada Favonius mızrağı, Kurban yayı yine iş yapacak olan silahlar. Fakat burada karakterlerle iş yapmıyor. Ha bir tek burada Candice şuradaki mızrağı kullanabiliyor. Favonius mızrağını o kadar. Ama öteki silahlardan yine Serseri Akşam Yıldızı yine Nahida için çok fazla kullanışlı olan bir silah. Başka karakterlerle de yine kullanabiliyorsunuz. Makarya Deniz Yeşili de eh olan bir kılıç. Hani şu an çok fazla üstün verimlilikte kullanabilen bir karakter yok ancak bu kılıcı Kaveh çok güzel bir şekilde değerlendirebilir çıktıktan sonra. Zaten iki Mayıs akşamı saat sekizde bannerlarımız oyuna eklenmiş olacak. Biz de yine akşam saat sekizde iki Mayıs'ta bannerlarımıza wishleri atıyor olacağız. Dilerseniz yine Twitch linkinden katılım sağlayabilirsiniz. Bunun dışında gelelim buradaki genel olarak kısa yama özetimize. Burada şöyle paylaşımlarımız var. Etkinliklerimizden artık sekiz Mayıs'ta ikinci fazla gelecek olan etkinliklere bakacağız. sekiz Mayıs'ta öğlen saat on ikide bizim soruş etkinliğimiz başlayacak. Sürekli soruş ile etkileşime girerekten oynayacağımız bir etkinlik olacak. yirmi iki Mayıs'a kadar sürecek. dört yüz yirmi köken taşı kazanırız büyük ihtimalle. Macera rütbenizin yirmi veya üzeri olması gerekiyor. Aynı zamanda o muhteşem gökyüzü isimli dünya görevini yapmış olmanız gerekiyor. Şimdi bunun dışında su kabağı bölümü var. Burada Baizhu'nun hikaye görevini ekleyim, eklemiş olacaklar artık bannerler eklendikten sonra. Macera rütbenizin kırk veya üzeri olması lazım. Hükümdar görevlerinde bölüm bir sahne üçü tamamlamanız gerekiyor. Aynı zamanda Hutuan hikaye görevlerini de bitirmiş olmanız gerekiyor. Bunun dışında Hutuan hikaye görevleri diyeceğim. Zaten bir görev var. Neden iki tane yazmışlar ben de bilmiyorum. Neyse. Etkinlik olarak başka gelecek olan kısım ise ustalık taşkını var. on beş Mayıs ile yirmi iki Mayıs arasında bizim artık yetenek kitaplarından elde edeceğimiz bonus iki katına çıkacak. Normal reçini kullanarak iki kat bonus elde edebileceğiz. Günde en fazla üç defa kullanabileceğiz. Ana etkinliği burada göstermemişler. Onun sebebi de büyük ihtimalle buraya koymuş olmaları zaten. Ana etkinlik çıktıktan sonra Faruzan'ı ücretsiz nasıl elde edebiliriz? Ben daha detaylı bir şekilde sizinle paylaşacağım. O zaman şimdilik yama notlarımız bu kadar. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Artık bu saatten sonra gelecek olan videolarda Honkai Star Rail hakkında da bilgiler paylaşmaya çalışacağım sizinle. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Akşam da yayına katılmayı lütfen unutmayın.
Calling out Mayday.